Mükemmel insanları baş ve gövde, kollar, bacak üç bölüme ayırarak her bedeni bir orduya benzetirsek bir salbuya, beynimizdir komutanı, hem yönetim hem başkanı, ağız, burun, gözler, kulak ne görevler yapıyor bak. Göz görür, kulak duyar, burun koklar, dilin tadar. Bir duygu da derimizdir, en hastası elimizdir. İki boşluk göğsümüzde, karın göğüs ayrı bizde. Göğsümüzde akciğerler hava alıp ve verirler. Sol tarafta tık tık atan kalp denilen tulumpa var. Dört gözü var bu organın, sert yeridir bütün kanın. Fasulyeye çok benzeyen, süzgeç gibi kanı süzen, belde saklı iki böbrek, bunları da bilmek gerek. Mide, bağırsak, dalak, ciğer, her birini saysak eğer, anlatmakla bitmez işi, söylemeli önce dişi. Bu işlerde birçok bezler sarı yeşil su dökerler, sindirimi bunlar sağlar, eritirler etler yağlar, bu besinler geçer kana, karışırlar devarana, en sonunda kollar bacak, bunlar vardır sayılacak. İşte yavrum bedenimiz, bakılırsa o ne temiz, sağlam kalır, rahat yaşar, devlet var mı sağlık kadar. Hepsi var abi.